Merhabalar sevgili harici takipçileri, podcast serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yurt dışından bir konuğum var. Ahmetcan Uzlaşık bizlerle birlikte. Hoş geldin abi.
Merhabalar.
Şimdi Avrupa ile ilgili bugün değerlendirmelerimizi yapacağız ama Avrupa'da önemli bir konu var. 19. yaptırım paketinden konuşuluyor. Bu paket neler içeriyor? Bize neler gösterecek? Ahmetcan'dan hepsini dinleyeceğiz. Evet, şimdi konuyla alakalı aslında Türk kamuoyunda çok açık bir şekilde geniş bir yer almadı ama bunun hem kıta boyutunda hem bölgesel boyutta büyük bir etkisi olur mu olmaz mı? Dilersen bu 19. yaptırım paketi nedir, nasıl ilerleyecek? Bununla başlayalım, ardından sorularımıza devam edelim.
Şimdi 19. yaptırım paketi aslında geçtiğimiz hafta Ursula von der Leyen tarafından duyuruldu.
Hı hı.
Özellikle bu Alaska ve sonra AB liderlerinin Amerika'ya gitmesinin akabinde aslında bu yaptırım paketinin şu anda açıklanması daha fazla anlam kazanıyor.
Hı hı.
Yani bunun arkasında diplomatik bir anlam var.
Hı hı.
19. yaptırım paketi muhtemelen Eylül'ün ilk haftasında açıklanacak. Şu an detayları daha kamuoyuna yansımış durumda değil. Fakat eski yaptırım paketlerinden bazı çıkarımlar yapabiliriz. İsterseniz önce yaptırım paketlerinin birazcık tarihine bakalım, birazcık arka planına bakalım. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının başlamasının akabinde aslında hatta bir gün öncesinde ilk yaptırım paketi açıklandı ve ikinci yaptırım paketi de saldırının ertesi gün açıklanmıştı. Ve ilk aşamada yaptırım paketleri çok hızlı ilerledi. Yani ilk 6 yaptırım paketine baktığımız zaman Şubat'taki savaşın başlamasının akabinden Haziran'a kadar süren bir geçen sürede 6 tane yaptırım paketi açıklandı. Bu yaptırım paketleri daha hızlı ve daha çevik bir aslında karşılık verişti. Ve bu 6 yaptırım paketine baktığımız zaman daha yüksek profilli Rus isimlerin hedef alındığını görüyoruz. Vize durumu hedef alındı. Rus vatandaşlarının Avrupa'ya girişi zorlaştırıldı.
Hı hı hı.
Ve tabii ki 3. yaptırım paketiyle beraber belki de önemlisi Rus bankaları hedef alınmaya başlandı. Ve bunlar teker teker özellikle başta önemli Rus bankaları olmak üzere sonra da büyük bir çoğunluğu SWIFT sisteminden çıkarıldı.
Çıkarıldı.
Ve ilk 6 yaptırım paketi bu şekilde gerçekleşti.
Evet.
Ondan sonra 6. yaptırım paketinden 14. yaptırım paketine olan süreç 2023'e kadar ilerledi, 2023 ortalarına kadar ve yine çok hızlı, yine çok fazla yaptırım paketi üst üste açıklandı. Burada Rusya'dan altın ithalatı kısıtlandı.
Evet.
Yine petrolle bir tavan fiyat getirildi ki bu Rusya'yı ilk başta çok fazla zorlamıştı özellikle.
İlk başta zorlamıştı.
G7 standartlarında bir petrol tavan fiyatı koyuldu ve daha çok ekonomik ve sektörel yaptırımlar hedef alındı. Özellikle Rus şirketlerinin Avrupa Birliği'ndeki kritik altyapı yatırımlarından muaf tutulması ve ondan uzak tutulması amaçlandı. Ve bu zamana kadar yaptırım paketleri aslında hızlı ve efektif bir şekilde ilerledi.
Bizim merak ettiğimiz aslında Trump'ın ikinci döneminin başlamasıyla itibaren bu yaptırım paketlerinde ne olacağıydı. Ve bizim gördüğümüz bu yaptırım paketleri özellikle 2024 itibariyle, 2024 sonu itibariyle yavaşladı. Ve biz bu seneye baktığımızda işte Mayıs'ta yayınlanmış bir 17. yaptırım paketi ve geçtiğimiz Temmuz ayında yayınlanmış bir 18. yaptırım paketi var. Bunlar çok kapsamlı yaptırım paketleriydi. Özellikle 18. yaptırım paketine baktığımız zaman petrolün tavan fiyatı 47 dolara çekildi ve Nord Stream 1 ve 2 ile ilgili bütün işlemler durduruldu. Yani bunların geleceğe yönelik de herhangi bir şey tekrar işletilmesi vesaire gibi konularda aynen yapılmadı.
Evet. Yapılmadı.
Ve bununla beraber üçüncü ülkelere de ciddi kısıtlamalar getirdi. Türkiye de bunlardan bir tanesiydi. Türkiye, Hindistan, Çin gibi bu yaptırımları deldiği düşünülen bankalara bazı aynen öyle yaptırımlar gerçekleştirildi.
İştirak şirketlere.
Ve bu paketler çok kapsamlıydı. O yüzden aslında Trump'ın gelmesiyle beraber bizim beklediğimiz, evet yaptırım paketlerinin hızlı kesildi fakat kapsamı genişletildi. 19. yaptırım paketi de aslında daha bir ay önce başka bir yaptırım paketi ortaya koyulduğu için bu kadar kapsamlı olur mu söylemek zor. Fakat bu seneki diğer yaptırım paketlerine baktığımızda evet yine kapsamlı yaptırımlar bekleniyor AB tarafında. Ve işin tabii ki diğer bir şaşırtıcı tarafı diyebileceğimiz Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya şu ana kadar desteği açıkçası yani kurumsal düzeyde kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Ki 19 Ağustos'ta Avrupa Birliği liderleri Trump'la görüşmelerinden arkasından bir online toplantı gerçekleştirdiler. Bu online toplantıda da aslında yine Ukrayna'ya olan destek koşulsuz bir şekilde Rusya'nın çekilmesi ve koşulsuz bir ateşkes istekleri yeniden dile getirildi. Bu yüzden de açıkçası ilerleyen süreçte Trump'ın aldığı tutuma göre Avrupa Birliği liderlerinin geri adım atıp atmayacağı bir şüphe konusu. Ama ben şunu paylaşabilirim. Yani Brüksel'deki gözlemlerimden özellikle Avrupa Birliği kamuoyunda, yani Avrupa halkları arasında Ukrayna'ya olan destek kesinlikle bir düşüşte, yani kayda değer bir düşüş var. Özellikle siyasi destek boyutunda yeterli bulanların sayısı ve bunun devam etmesi gerektiğini savunanların sayısı hala çoğunlukta. Fakat bu işin bir askeri desteğe gitmesi konusunda insanların şüpheleri var.
Yani şimdi bu durumda ABD'nin tutucu rolü burada bayağı etkili. Çünkü Trump Oval Office'te ağırladığı liderlerin tümünü, orada biz şunu gördük ki Avrupa masada karar verici değil, sadece bir dinleyiciydi. Masaya herhangi bir şekilde şartla oturamadı, hatta şartlara maruz kaldılar. Bunun dışında yine Zelenski'nin Avrupa'dan isteğinin devam ettiğini gördük biz ABD'de. Özellikle silah paketi yardımıyla alakalı. Donald Trump da bununla alakalı şunu dedi: biz silah vermiyoruz, satıyoruz dedi. Yani olaya daha iktisadi, ticari bir açıdan yaklaşarak ABD'nin tutumunu belirledi. Keza bu tutumla birlikte de Avrupa'nın da bunu takip etmesini istedi Avrupalı liderlerden. Bu da savaşın hızlı bir şekilde biteceğini, ama şimdi Avrupalı liderlerden bahsetmişken masada NATO lideri de Rutte de oturuyordu. Avrupa'nın dışında yine bir isim daha vardı. İngiltere Başbakanı Starmer oradaydı.
Evet.
Şimdi İngiltere'de artık biliyorsun Brexit'le birlikte Avrupa'dan kendini bayağı bir izole etti. Ancak şöyle bir şey var. Avrupa bu konuda sence biraz daha Trump'ın dışına çıkabilecek mi? Trump Avrupa üstündeki etkisini giderek artırabilecek mi? Hani İngiltere'yi burada ayrı tutuyorum. O ayrı bir mesele. İngiltere'yi de işin içine katarsak İngiltere'de Avrupa ülkeleri üzerinde yine bu noktada bir direnç, baskı noktası oluşturur mu?
Şimdi geçtiğimiz Aralık'tan beri aslında Avrupa medyasını yakından takip ettiğim için söylüyorum. Avrupa'da ciddi bir artık biz stratejik özelliğimizi elimize almalıyız ve ABD'den yavaş yavaş kopmanın yollarını aramalıyız anlayışı kuvvet kazanmıştı. Yani Avrupa'daki think tankleri, medyayı, akademiyi takip ettiğiniz zaman ciddi anlamda en sağdaki, en normalde daha pro-NATO'cu, pro-ABD'ci görünen güçlerde bile aslında böyle bir anlayışın daha güçlendiğini görüyorduk.
Hı hı.
Fakat bu açıkçası Trump geldikten sonra Trump'ın tutarsız diyeceğim, tutarsız tutumuyla da bir değişim yaşadı diyebiliriz. Neden bahsediyorum? Yani Trump gelmeden önce herkesin beklentisi şuydu. Trump gelecek, Ukrayna'ya desteği bir günde çekecek ve bu savaş muhtemelen bir hafta içerisinde bitecekti.
Bitecek.
Fakat öyle olmadı. Ne Trump bu kadar keskin bir tavır takındı, ne de Trump'ın başa geldiğinden beri bütün açıklamalarını okuduğunuz zaman bir açıklamasında Putin'e sert çıkışırken bir açıklamasında Zelenski'ye ve Avrupa'ya sert çıkışıyor. Aslında orada ciddi bir tutarsızlık var. Bu da Avrupa'yı bence bir ikileme itti o zamandan beri ve Avrupa'da açıkçası Trump'ın tam ne yapacağını kestiremiyorum.
Kestiremiyor.
Alaska zirvesinden sonra ciddi bir olumsuz hava vardı. Çünkü Alaska zirvesinde Ukrayna'nın geleceği Avrupa'sız ve Ukrayna'sız konuşuldu. Fakat ondan hemen 3 gün sonra Washington'da daha olumlu bir hava vardı. Ama mesela aynı toplantıda Trump toplantıdan ayrılıp Putin'le de telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ya aslında bunların hepsi birazcık Avrupa'yı da tam aksiyon alma konusunda birazcık geriye çeken durumlar. Bir de Avrupa'nın şu anki siyasi kadrosu da daha taviz vermeye daha yakın. Yani Ursula von der Leyen'in ticari savaşına özellikle nasıl davrandığını gördük. Yani ikna etmeye ve birazcık daha canavarı yatıştırmaya yönelik bir tutum sergiledi aslında Avrupa. Bence askeri konuda da hala o gerekli adımlar atacak. Yani o zamandan beri birçok askeri girişim başlatıldı Avrupa Birliği'nde. İşte SAFE diye bir mesela bir oluşum Avrupa için güvenlik diye çevrilebilir.
Hmm.
Security for Europe diye. Buna Türkiye'nin girip girmeyeceği çok tartışıldı. Türkiye'de bu her zaman bu denklemin içerisindeydi zaten. Özellikle Ocak'la Mayıs ayı arasında Türkiye'nin Avrupa güvenlik şemsiyesindeki yeri çok fazla sıklıkla tartışıldı. Ya bu şekilde söyleyebilirim.
Yani şimdi NATO'dan da biraz şikayeti var Avrupalıların bu konuda. Şimdi Trump son toplantıda ne dedi? Ukrayna asla dedi NATO'ya üye olmayacak ama AB ülkelerinin büyük ölçülükle büyük isteği de buydu. Bir şekilde Ukrayna'nın NATO üyesi olarak gündeme taşınması, hatta gözlemci statüsüyle bu işe başlayıp daha da ilerleyen bir süreçte kısa vadeli bir programla NATO'ya entegre edilmesi, NATO şemsiyesi altında Rusya'ya bir baskı çemberi oluşturulması planlanıyordu.
Evet.
Ama Rus AB içinde de NATO çatlağını biz ilk olarak Mart 2019'da Macron'un Times dergisine verdiği NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demeciyle tartışmaya başlamıştık.
Evet.
Az önce senin de bahsettiğin gibi bu safe doktrinleri ortaya çıktı. Avrupa'da yeni bir dönüşüm yaşandı. Kısa süre önce Almanya zorunlu askerliği tekrar gündeme getirdi. 2029'a kadar savaşa hazır olmalıyız dedi Merz'in savunma sekreteri. Ve şimdi gelinen noktada şunu sormak isterim. Avrupa'nın tüm yerlerinde Brüksel bazlı baktığımızda herhangi bir ileri dönemde Almanların da dediği gibi 2029'a kadar böyle bir çatışma olasılığı kamuoyu nezdinde de beklenen bir süreç mi?
Kamuoyu nezdinde baktığımız zaman aslında Ukrayna'nın NATO'ya alınması birkaç yıl önceye kadar daha sıklıkla tartışılıyordu. Şu anda daha az tartışılıyor çünkü bunun yarattığı bir korku muhakkak ki var ki bu haklı bir korku. Yani bugün Ukrayna'nın NATO'ya alınması demek aslında bütün Avrupa'yı daha büyük bir savaş için tehlikeye atmak demektir.
Daha büyük bir savaşa sok tabii.
Ama bununla beraber Avrupa Birliği adaylığı Ukrayna'nın hala çok güçlü bir şekilde zikrediliyor. Özellikle son dediğim gibi bu online zirvede konuşulan konulardan bir tanesi Ukrayna'nın Avrupa üyeliğini hızlandırmakta, Avrupa Birliği üyeliğini hızlandırma kararıydı.
Hı.
Fakat bu da bu kadar kolay değil. Özellikle son dönemde işte Zelenski ile ilgili Avrupa Birliği içerisinde bir huzursuzluk olduğunu biliyoruz.
Hı hı hı.
Yolsuzluk, ortaya çıkan bazı yolsuzluk davaları, yolsuzluk dosyaları sebebiyle Avrupa Birliği'nin bazı yardımlarını askıya aldığını da gördük Avrupa Birliği'nde. Yani böyle bir Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne alınması hem güvenlik açısından hem de siyasi açısından istikrar bozucu bir hamle olabilir. Bunun da kamuoyunda ve tabii ki bazı uzmanlarca dile getirildiği bir gerçek.
Hı hı.
Tabii şu an Avrupalı liderler Ukrayna'ya işte bir güvence kuvvetleri adı altında, Macron bunu söyledi, bazı kuvvetler yerleştirmek istiyorlar ama bunun da Avrupa Birliği içerisinde, ya biz aslında Avrupa Birliği'ni konuşurken hep bir tek bir entite gibi konuşuruz ama Avrupa Birliği böyle bir yapı değil. Yani bir Avrupa Birliği'nin supranasyonel dediğimiz yani ülkeler üstü kurumları var.
Hı.
Avrupa Komisyonu gibi seçimde başa gelmeyen.
Hı hı.
Bir de tabii ki üye ülkeler var. Hatta üye ülkelerin içerisinde bir sürü fikir ayrılıkları var. Yani farklı siyasi partiler seçimlerle değişiyor.
Tabii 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 tabii.
En son Polonya'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu ve Nawrocki başa geldi mesela.
Gibi.
Şimdi Polonya'da mesela karar alma mekanizmasında bunlar Tusk'la beraber Nawrocki birçok konuda çatışacaklar eminiz. Gerçi Ukrayna konusunda hemen hemen aynı düşündüklerini biliyoruz ama mesela Polonya'da Ukrayna asker gönderme konusunda istekli değil. İtalya'da değil. Bu konuda Fransa ve İngiltere birazcık daha başı çekmek istiyor ama bu ABD'siz nasıl olabilir? Bu çok sıklıkla tartışılıyor.
Hı.
Çünkü Avrupa Birliği'nin gerçekten böyle bir kapasitesi var mı? Böyle bir aksiyon alabilir mi ki en son Washington'da da Trump şunu söyledi zaten. ABD Ukrayna asker göndermeyecek dedi. Hemen ondan önce de demin tutarsız dedim. Ondan önce de NATO'nun 5. maddesine benzer bazı güvenlik sözleri, garantileri verebiliriz dedi.
Garantileri.
Zaten aslında Ukrayna'nın istediği şey de bu. Yani bu barış anlaşması imzalanacak diyelim ki.
Bana biri saldırırsa garantör biri olsun.
Evet ama bu o kadar kolay değil. Yani Avrupalılar bunu kendileri yapmaya kalkarlarsa, bu NATO adı altında olmasa bile, sonuçta bu ülkeler NATO ülkesi ve Rusya bu ülkelerin güçlerine saldırırsa o zaman NATO ne yapacak? O zaman Avrupa Birliği ne yapacak? Ya da ABD'siz ne yapabilir?
Şimdi burada şundan da bahsetmek gerekir. Şimdi NATO çerçevesinde güvenlik şemsiyesi altında ülkelerin korunma statüsü, maddeler tartışabiliyoruz ama şunu da sorgulamak lazım. Avrupa Birliği bildiğimiz kadarıyla iktisadi ortamda kurulmuş. Birliğin içerisinde yer alan ülkelerin iktisadi çıkarlarını korumak için.
Kesinlikle.
Bugün ne değişti de Avrupa Birliği daha militari bir yapıya geldi sence?
Güzel bir soru. Yani Avrupa Birliği'nin yıllar içerisinde aslında değerler odaklı dış politikasını bıraktığını biliyorduk. İşte Macron'un European Political Cooperation diye EPC adı altında işte Azerbaycan'ı, Ermenistan'ı bile dahil eden büyük bir jeopolitik Avrupa kurma hayali vardı mesela. Avrupa Birliği de aslında günümüzdeki bu çok kutuplu dünyaya adapte olmaya çalışıyor ve dış politikasını biraz buna göre belirlemeye çalışıyor. Eskiye nazaran özellikle. Bunu bence şeyde de çok iyi görüyoruz. Yani İsrail-Filistin meselesinde Avrupa Birliği'nin takınamadığı tutum diyeceğim. Takınamadığı tutumda da çok net bir şekilde görüyoruz. Fakat Avrupa Birliği bunda ne kadar başarılı oluyor bu yeni jeopolitik ve realist dış politika anlayışında? Bu da bir aslında soru işareti. Türkiye ile ilişkilerine baktığımızda da bunu görüyoruz. Yani Aralık ayında, geçtiğimiz Aralık ayında ki ben bunu hariciye de yazmıştım. Ursula von der Leyen yıllar sonra Erdoğan'la buluştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la buluştu ve o zaman bile birkaç tane Brüksel içerisindeki bana tanıdığım bürokrat şey demişti. Eli telefona zor gitti demişti mesela. Görüşmek istemiyordu çünkü biliyorduk yani. Yıllardır da aslında tıpkı Biden'ın yaptığı gibi Amerika'da Ursula von der Leyen de Erdoğan yokmuş gibi davranıyordu. Ama sonra bunun olmayacağını anladılar ve Aralık ayından Şubat Mart'a kadar Avrupa medyasında Türkiye ile ilgili ben hiç hayatımda görmediğim kadar fazla makale gördüm. Türkiye'ye ne kadar ihtiyaç olunduğu ile ilgili vesaire. Brüksel'deki Türk bürokratların da özgüveni yerine geldi. Çünkü ciddiye alınmıyorlardı veya bazı tartışmaların içerisinde dahil edilmiyorlardı. En basit Türkiye-AB ilişkilerindeki konular olan işte Gümrük Birliği Anlaşması'nın modernize edilmesinden tutun çok basit vize sorunlarına kadar konularda bile bir çözüm sağlanamıyorken bir anda her şey konuşulmaya başlandı. Ta ki Türkiye'deki siyasi iklim tekrar değişene kadar, 19 Mart'a kadar. Ondan sonra Avrupa içerisinde bunları konuşan siyasi aktörlerin bastırmasıyla aslında bazı şeyler biraz baskılandı diyebilirim. Ama buna rağmen işte Türkiye'nin İngiltere ile en son imzaladığı Eurofighter Anlaşması, ondan önce Erdoğan ve Meloni'nin iki kere buluşması ve bir tanesinde yine Türk ve İtalyan savunma sanayi şirketlerinin anlaşma imzalaması gibi birçok da gelişme gerçekleşiyor. Aslında Avrupa hala Türkiye'ye bu anlamda ihtiyacı olduğunu biliyor ve bu anlamda adımlar atıyor. Türkiye'nin de daha fazla savunma girişimlerine dahil edilmesini isteyen birçok Avrupa içerisinde aktör var. Fakat burada da tabii ki işte Güney Kıbrıs ve Yunanistan'ın veto etme riski olduğu için de böyle bir durumda var aslında hala.
Burada hemen İtalya Meloni'nin ismi geçmişken onu da soralım. İzleyenler Avrupa'yı yakından takip ediyor olacaktır. Sen de Avrupa'ya hakimsin. Şimdi iktisadi konularda İtalya daha 3-5 sene öncesine kadar Post-Covid dönemin öncesine kadar Avrupa Birliği'ni bayağı çileden çıkartan bir durumdaydı.
Zorluyordu, evet.
O zaman işte Kuzey İtalya Ligi gibi sağ muhafazakar yüksek partilerin Mario başkanlığında biraz daha böyle borçlarımızı Avrupa Birliği ödesin. Biz niye bu birliğin içerisindeyiz değil mi? Bugün daha iktisadi yapıda konuşulan bir İtalya'dan bugün Meloni ile birlikte daha saldırgan tutumlar izleyen, bu saldırganlık bahsettiğim şey doktrinlerle olmayan da İtalya'yı biraz daha Avrupa içerisinde söz sahibi olarak yükseltmek isteyen bir Meloni hükümeti görüyoruz.
Evet. Yanlış hatırlamıyorsam Politico her sene Avrupa'nın en güçlü insanları şeyini yayınlıyor, dosyasını yayınlıyor.
Hı hı.
Bu sene Meloni birinciydi.
Bu sene Meloni. Evet.
Birinciydi. Meloni birinciydi bu sene. Yani Meloni şu an, çünkü Merkel'den beri, yani seversiniz sevmezsiniz, Merkel'den beri Avrupa'da ciddi bir liderlik eksikliği var.
Evet.
Zaten bunu her okazyonda biz tekrar tekrar hatırlıyoruz. Birkaç önce Trump'ın bir konuşmasına denk gelmiştim.
Hı hı.
Orada şunu demişti. Yani Trump, Putin ve Zelenski'yi bir masaya oturtmak istiyorum. Belki Avrupa'dan da birkaç kişi olur demişti. Yani isim bile yok aslında. Bir liderlik olmadığı için
O zaman şunu söyleyebilir miyiz Ahmetcan? Bu liderlik arayışı dediğin süreç, yani Ukrayna Savaşı ile birlikte İtalya gibi ülkelerin yeniden sahneye çıkmasını mı sağladı Avrupa'da?
biraz sağladı gerçekten. Ama burada işte Meloni'nin siyasi pozisyonu itibariyle Avrupa'da genel olarak kabul görecek bir siyasi ideolojisi ve bir siyasi parti mensubu değil. Yani o yüzden Meloni'nin evet şu an çok güçlü olduğu, bazı dediğim gibi okazyonlarda Avrupa'yı da temsil ettiği, mesela Türkiye ile ilişkilerde ön ayak olduğunu vesaire biliyoruz kesinlikle. Mesela Rusya konusunda da çok şahin bir tutumu da yok. Hani Ukrayna tarafında olduğunu her vesileyle söylüyor, tekrarlıyor.
Hı hı.
Fakat aynı zamanda da mesela Ukrayna asker gönderilmesi konusunda da çok daha temkinli bir tutum var. Aslında orada biraz gerçekten Merkel'in zamanında olduğu gibi, yani şu anın şartlarını değerlendirelim tabii ki.
Hmm.
O zamanın şartlarıyla değerlendirmeyelim. Şu an bir savaş hali var vesaire. Daha liderlik ettiğini söyleyebiliriz ama siyasi pozisyon itibariyle bütün Avrupa'nın kabul edeceği, yani Merkel gibi herkesin saygı görüp kabul edeceği bir lider olamayabilir diye düşünüyorum. Burada Ursula von der Leyen bu rolü oynamaya çok fazla çalıştı şimdi ikinci döneminde. Ama ben şunu da net bir şekilde gözlemliyorum Brüksel'de. Von der Leyen'in popülaritesi ciddi düşüşte. Yani özellikle gençler arasında daha popülerdi. Çünkü işte Green Deal'a geldi 2019 yılında, yeşil politikalar konusunda ciddi ön ayak oldu. Çok ciddi takdir topladı. Daha öncekilere nazaran daha güçlü bir komisyon başkanıydı vesaire. Ama ikinci döneminde gittikçe sağa kaydı ve zaten sağın desteğiyle başa geldi.
Ya biraz daha böyle Avrupa Birliği'nin Iron Lady'si olmaya çalışan bir görünümü vardı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle Savunma Bakanlığı döneminden kaç oluyor?
Evet.
18-19'du yanılmıyorsam. O dönemlerden sert çıkışları olan Avrupa'yı biraz daha militarize konuma sürüklemek istiyordu. Belki de şunu diyebiliriz. Meloni de von der Leyen'i örnek alıyor. İleride kendisini böyle bir role hazırlıyor olabilir.
Ya aralarının iyi olduğu zaten bilinen bir gerçek.
Aralarında ne oldu?
Von der Leyen'in de dediğim gibi Popülaritesi düşüşte ve özellikle Filistin meselesi üzerinden, yani burada takındığı tutum üzerinden de ciddi eleştiriler alıyor kendisi uzun süredir. Çünkü kendisi yani son ana kadar ki Avrupa Parlamentosu yakın zamanda bir kınama yayınladı artık son insan hakları ihlallerine karşı ama çok geç kalınmış bir kınama ve yine somut bir iş, bir yaptırım yok.
Hı hı.
Ve bu zamana kadar von der Leyen her tweetinde, yani giren merak edenler açıp kendi Twitter hesabına, X hesabına bakabilir, sosyal medya hesaplarına. Kendisi her vesileyle İsrail'in yanında olduğunu zaten belirtiyordu.
Hı.
Bu aslında Avrupa Birliği'nin tarihsel pozisyonundan ciddi bir kopuş demek. Çünkü 70'lere baktığımızda işte Avrupa Siyasi Birliği adı altında bir dış politika dokümanı yayınlanmıştı 1973 yılında ve 90'lara kadar, yani Maastricht Anlaşması'na kadar süren bir Avrupa dış politika aklını yansıtıyordu.
Kopuş demek. Evet.
Ve bu dokümanla aslında ya da bu anlayışla Avrupa Birliği Amerika'dan ayrılmaya çalışıyordu dış politikasından. Askeri olarak değil, askeri olarak bugün bile ayrılamadı ama siyasi olarak bir ayrılma hevesi taşıyan bir şeydi bu, bir siyasi girişimdi. Ve o zamanlar Avrupa Birliği Filistin konusunda çok daha net, çok daha sert, iki devletli çözümü çok daha net öne alan, bugün artık bunları göremiyoruz, bir tutum sergiledi. Ve bugün de bunun tam tersini görüyoruz. Yani ABD etkisinden bahsedebiliriz, İsrail etkisinden bahsedebiliriz. Bunların hepsi gerçek. Bunların hepsi de kendisini etkiliyor deyip bitireyim.
Ya şimdi son olarak şunu da konuşalım isterim. Avrupa'da liderlik arayışı da söz konusu.
Evet.
Bence bu Brexit'ten sonra daha belirgin hale geldi. Çünkü İngiltere Brexit öncesi Avrupa içerisinde resmiyette olmasa da görünür açıdan bir lider ülke konumu üstlenebiliyordu. Karar mekanizmaları açısından özellikle bunu söylüyorum.
Evet.
Ve nüfuz açısından bu böyleydi ama Brexit sonrası liderlerin bir ön plana atlama çabaları da söz konusu. Çünkü İngiltere'siz bir Avrupa'da kimin nüfuz sahibi olacağı, kimin söz sahibi olacağı uzun zaman tartışıldı. Bu da döndü dolaştı daha muhafazakar milliyetçi liderlerin, özellikle Macron gibi liderlerin ön plana çıkmasıyla bu Doğu Avrupa ülkelerinde dahi denendi ki orada çok fazla tutunamadılar.
Evet.
Protestolar oldu. Birçok siyasi kırılma noktalarıyla tekrar her şey dengelendi. Avrupa'da liderlik vasfı açısından nasıl bir süreç izleniyor sence?
Donald Tusk'ın Polonya'nın başına geçmesi işte geçtiğimiz sene çok ciddi bir heyecan yaratmıştı özellikle. Tusk çünkü eski zaten Avrupa'da üst düzey görevlerde bulunmuş bir lider zaten. Fakat kendisinden de bunu göremedik. Yani Polonya özellikle bazı konularda AB içerisinde ki kendi dönem başkanlıkları yeni bitti. Bazı konularda başı çeken bir ülkeydi. Özellikle savunma harcamaları konusu.
Evet, bu önemli.
Ki evet, kıta Avrupa'sı ile ABD arasında en sık, yani tarihsel tartışma konularından bir tanesi her zaman savunma harcamaları.
Amerika'yla da yakın ilişkiler söz konusu.
Yani bu Trump'ın gelmesiyle başlamadı. Bazı insanlar bunu ondan sonra konuşmaya başladılar ama aslında bu hep tarihsel bir meseleydi. Ve Avrupa'nın ABD'den isteği ise hep teknoloji transferi konusuydu.
Hı hı.
Yani kendi Askeri endüstriyel kapasitelerini geliştirmeleri için bu teknoloji transferine ihtiyaç duyuyorlardı. Ve bu iki taraf arasında, iki parti arasında hep bir sorun yaratıyordu. Polonya'nın bu konuda savunma harcamalarında, çünkü Polonya'nın hem nüfus olarak hem ekonomi olarak aslında Avrupa'daki büyük ülkelerden bir tanesi. Yoksa Baltık ülkelerine baktığınızda onlar da fazla harcama yapıyorlar ama onların herhangi bir liderlik yapacak bir durum yok siyasi olarak.
Hı hı.
Ama Polonya'da böyle bir şey vardı. Fakat şimdi Nawrocki'nin gelmesiyle tamam, evet, Polonya'da Cumhurbaşkanlığı daha sembolik bir pozisyon vesaire ama o konularda da Polonya'nın kendi içerisinde önümüzdeki dönemde sorunlar olacak. Macron zaten bu rolü çok oynamaya çalıştı ama hiçbir zaman oynayamadı.
Oynayamadım.
Daha Ukrayna Savaşı'nın başında zaten Macron'un girmeye çalıştığı o kıyafetin kendisi çok bol geldiğini gördük zaten. Onun haricinde dediğiniz gibi İngiltere artık bu rolü oynamıyor.
Tabii.
Ki Keir Starmer'la aslında Avrupa Birliği sık sık geçtiğimiz dönemde, yani Starmer seçildiğinden beri Avrupa Birliği yakın temas halinde. Yani aslında Brexit'ten bu yana o birazcık İngiltere-Avrupa Birliği ilişkilerindeki tahribat biraz onarılmış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ben çok hakim değilim İngiltere siyasetine, o yüzden çok konuşmayacağım bu konu hakkında ama onun haricinde evet, dediğiniz gibi Meloni burada öne çıkıyor.
Hı hı.
Ursula von der Leyen öne çıkıyor. Onun haricinde benim çok fazla açıkçası lider olarak öne çıktığını gördüğüm bir figür yok. Finlandiya Cumhurbaşkanı, özür dilerim Başbakanı rol oynamaya çalışıyor. Bazı roller oynamaya çalışıyor.
Yani aslında senin dediklerinden de benim de çıkarımlarımdan şu ABD ile en yakın ilişkilere sahip olan dönemsel başkanlar diyelim. Çünkü Avrupa'da ömür boyu liderlik ya da süre gelen uzun süre liderlik yok. ABD ile yakın ilişkiler giden hükümetlerin biraz daha bu rolde vasıf üstlendiğini görebileceğiz gibi bana da öyle geliyor açıkçası.
Evet.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ahmetcan Uzlaşık bizlerle birlikteydi. Avrupa'daki son gelişmeleri, Avrupa'daki siyasi nabzın son durumunu bize aktardı. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere diyelim. Harici kanalını takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Hoşça kalın.